Antalya Perge Antik Kent'e gelirken sağda hemen böyle bir kemer görüyorsunuz. Acaba nereye gidiyoruz? Aşağı yukarı bir, bir kilometre yolumuz var. Aksu'dan saptıktan sonra iki kilometrelik bir mesafe. Pergeliler niye burayı seçmiş acaba diye düşünüyorum yol boyunca. Bakıyorum coğrafi yapısına. Biraz daha yüksekte yer alıyor tabii haliyle. Denize biraz mesafesi var. Ama Aksu'ya nazaran daha yüksek bir yerde. Böyle tepelikler var. Hiç böyle bir şey beklemezdim burada. Böyle kayalıklar yüksek yüksek. Tabii ki zamanında düşmana karşı böyle bir kale şeklinde yükseltiler savunma için birebirdi. Evet, Perge'ye giderken sağ tarafta yine seralar, portakallar, narlar, limonlar, domatesler. Yetişmeyen hiçbir şey yok Antalya'da. Evet, yolumuz birazcık daha uzun. Ama Perge'ye giderken dikkatimi çeken eski bir bakkal. Bizim köydeki bakkallar gibi. Böyle yamaç var, dimdik. Buradan istesen de çıkamazsın. Ancak nasıl mahruki çıkabilir ha? Evet, Perge'ye doğru yaklaşıyoruz. <clears throat> Evet, en belirgin gözüme çarpan bu sağ sol taraftaki yamaçlar. Sol tarafta ciddi böyle yüksek yamaç, yüksek bir bölge var. Tam böyle Perge girişinde. Evet, uzaktan görünüyor şu anda Perge. Perge'nin antik bir kent olduğunu, fakat Perge ile ilgili çok büyük detaylara sahip değilim. Oraya vardığımızda okuruz. Perge antik kent. Evet, etrafı çevrilmiş burada. Ha, dediğim yamaç bu. Boylu boyuna böyle bir yükselti Perge'ye gelirken.
Evet, horozlar uyandırmaya çalışıyor. Halen sabah daha erken. Evet, Antalya'nın bu kısmı tarıma elverişli, meyve sebze yetiştirmek için birebir. Ta ki arkadaki dağlara kadar bir ova şeklinde bir coğrafi yapısı var. Evet, Perge girişinde yine böyle eski bir ev. Köy evi. Bu arazi Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm ve Bakanlığı'na ait. Perge Antik Kenti narları da var. Portakal bahçesi de var. Portakal ve nar bir arada hemen sol tarafta. Evet, kısa bir yürüyüşle varıyorsunuz. Perge sağda diye işaret var. Giriş, entry. Ben tabii öncelikle size burayı göstereceğim. Karşımıza çıkan Perge diye geldiğinizde ilk karşınıza çıkacak olan kocaman bir yapı var. Bir tiyatroyu andırıyor. Evet, bir tiyatroyu andırıyor. Bir Perge Antik Tiyatrosu da bu herhalde. Evet. Tam yamacın dibine yapıldı. Dediğim gibi yüksek bir yamacın hemen dibinde, biraz iç tarafta kurulmuş bir antik şehir. Perge. Girişi orada. E tabi girmeden dışarıdan şöyle size göstereceğim. Bu amfitiyatrosu. Burada da bir giriş mevcut.
Onarım nedeniyle kapalıdır şu anda. Onarım görüyor burası. Ama ucundan bir göstereyim size. Girmek yasak zira. Onarılıyor. Amfitiyatrosu. Tiyatro yamaca yaslanarak yarım daireyi aşan planda inşa edilen yapı ve özellikle Yunan tiyatro mimarisinin izlerini taşır. Bir diazomayla ikiye bölünen cavea altta yirmi dokuz, üstte on dokuz oturma sırasına sahiptir ve üst kenarda kemerli bir galeriye sıralanmıştır. Sahne yapısına ait üç katlı ve akedukla i skania fronsu sadece bir katla konulmuştur. Zengin mimariyle bezenen bezemeye ait parçalar günümüzde tiyatronun karşısındaki, evet kapattılar tekrar güvenlik için. Böyle güzel bir tiyatro. Onarım nedeniyle kapalı şu an. Dediğimiz gibi yamacın dibinde yer alıyor. Burada da mezarlar. Evet. Perge antik şehir. İleriye kadar yer alıyor. Kocaman bir antik şehir burası. Tabii içeri giremeyeceğim şimdi. Vaktimiz yok. Ama şöyle bir tur atalım. Evet, dikkatimizi çeken en büyük özelliği yamacın dibine yapılmış olması ve birazcık daha yüksekte yer alması antik şehrin. Böyle bir yapıya sahip. Yurtpınarı adında bir yere gidiyor. Orada da yine bir giriş var. Evet. Perge antik kent. Çok uzak değil. Aksu'dan sadece bir on beş dakikalık yürüyüşle varıyorsunuz. Giriş yapıp komple Perge antik şehri de gezebilirsiniz. Biz kısaca bir antik tiyatrosuna baktık. Ve buradaki şehrin giriş kısmına baktık. İyi, antik tiyatroyu beğendiyseniz aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olursanız sevinirim. Yine sol altta görünüyor abone ol tuşu. Haydi hepinize iyi bir gün diliyorum.